Otomobil Zamanı kanalından herkese merhaba. Sizlere bir pazar videosu hazırlamak için Rami Açık Otopazarı'na geldim. Tarih 25 Mayıs 2024. Dediğim gibi yer Rami Açık Otopazarı. Şöyle fiyatlara bakacağım. Pazarı bir değerlendirip bunu size aktarmaya çalışacağım. Hadi hep beraber gelin pazar videomuza başlayalım. Hyundai Accent Blue 2018 model Premier paket 1.6 dizel aracımız. 90.000 kilometrede servis bakımı diye belirtilmiş. Şöyle tabloyu paylaşıyorum sizlere. Otomatik vites aracımız. Satış fiyatı 805.900 lira satış fiyatı olduğu belirtilmiş. Şöyle aracı size dıştan da gösteriyorum, etrafından görüyorsunuz. Görseli gördüğüm kadarıyla gayet düzgün, temiz bir araç. Sıkıntı olmayan bir araç diyebilirim sizlere. Yani görsel olarak yani sıkıntısı olmayan bir araç. Çünkü her tarafına bakıyorum şöyle bir boyasına, çiziği falan, görseli gayet düzgün, çizik falan yok araçta. Hyundai i20 1.4 2018 model benzinli aracımız, otomatik vites. Kilometremiz 172.000 kilometrede. Satış fiyatı 719.900 lira. Şöyle tablomuzda gösteriyorum size hemen. Aracı dıştan da göstereyim. Şöyle yandan hemen bakıyorsunuz. Önden de şöyle bir aktaralım. Düzgün bir araç. Görseli fena değil. Dediğim gibi 2018 model Hyundai i20. Renault Megane 2020 model 1.5 128.000 kilometrede taç paket aracımız. Fiyatımız 985.900 lira. Şöyle görselini de paylaşıyorum. 7 ileri demişler. Servis bakımı, anahtarsız çalıştırma gibi özellikleri var. Bunlar da belirtilmiş araçta. Şöyle aracı dıştan da gösteriyorum sizlere. Görselimiz bu şekilde. 2020 model Renault Megane. Renault Symbol 2018 model 1.5 dizel 146.000 kilometrede. Aracımızın satış fiyatı 599.000 lira. Şöyle tablomuzda gösteriyorum sizlere. Aracı dıştan da gösterelim hemen. Renault Symbol'ümüz. Hemen yanında 3 adet Fiat Egea'mız var. Bunları da size aktarayım hemen. İlk Egea'mız 2022 model 1.5 hibrit otomatik vites. Urban paket full artı full denmiş 47.000 kilometrede. Satış fiyatı 889.900 lira. Şu tablomuza yaklaştıralım sizlere. Görselini hemen. Hibrit aracımız ilk aracımız. Hemen yanındaki Egea'mıza bakıyoruz. O da 2020 model 1.3 dizel servis bakımlı 118.000 kilometrede SA paket 639.900 lira. Şöyle yakından çekelim tablomuzu.
Aracı dıştan da hemen şöyle göstereyim. Üçü yan yana zaten dediğim gibi. Üçüncü Egea'mızda 2020 model 1.6 dizel. Otomatik vites. 135.000 kilometrede, satış fiyatı 715.000 lira. Tablomuzu onu da paylaştım. Birisi hibrit, birisi 1.3, birisi de 1.6. Değerlendirme yapmak açısından üçünün yan yana olması güzel oldu. Araçlarımız bu şekilde. Şöyle görsellerini aktardım sizlere. Düşünün. Ona göre değerlendirin diye. Citroen Nemo 2012 model. 241.000 kilometrede, satış fiyatı 409.900 lira. Aracı şöyle dıştan size gösteriyorum. Çift açılırlı aracımız. Bak kapıları da açık zaten. Şöyle iç durumuna da bakalım aracın hemen. Şöyle göstereyim sizlere. Düzgün duruyor, fena değil. Hemen yanında Volkswagen Caddy'miz var. 2010 model 169 binde dizel, satış fiyatı 599.900 lira. Bunu da tablosunu size paylaştım. Onu da şöyle görselini hemen size aktarmış olayım. Aracımız bu şekilde. Hemen yanında Renault Clio'muz var. 2018 model 1.5 otomatik vites 85.000 kilometrede ikon paket. Satış fiyatı 849.000 satış fiyatı olduğu belirtilmiş, tabloyu da paylaştım. Dediğimiz gibi aracımız böyle bu şekilde görselimiz. Hemen yanında Dacia Stepway var. 1.5 dizel 2011 model. Aracımızın satış fiyatı 499.000 lira. Tablosunu paylaştım sizlere. Şu aracı dıştan da hemen gösteriyorum. Görselimizde bu şekilde dediğimiz gibi. Fiat Linea 2015 model 1.3 dizel 179.000 kilometrede hatasız, boyasız olduğu belirtilmiş. 599.000 lira satış fiyatımız var aracımızın. Tablomuzu aktardım sizlere. Şöyle etrafından da ben aracı gösteriyorum. Hemen bu şekilde. Hemen yanında mini aracımız var. Görüyorsunuz. Şöyle aracı çekiyorum. 2010, 2013 model 1.6 benzinli otomatik vites. 145.000 kilometrede. Satış fiyatı 725.000 lira. Satış fiyatı var. Ağır hasarlı olduğu belirtilmiş. Mini Cooper aracımızın.
Hyundai Accent Era 2010 model 1.5 dizel boyasız 248 binde, satış fiyatımız 455.900 lira. Tablomuzda size aktarmış oldum. Aracı şöyle hemen dıştan size gösterelim. Yandan görselimiz görüyorsunuz bu şekilde. Kaporta aksamı olarak düzgün gözüküyor aracımız. 2010 model Hyundai Accent Era. Opel Astra 2017 model 1.6 dizel otomatik vites. 118 binde aracımız. Fiyatımız 789.900 lira. Tablomuzu aktarıyorum. Şöyle yandan hemen görseline de bakalım. Fena bir araç değil. Hemen şurada bir hasar kaydı 42.000 lira olarak bir hasar kaydı olduğu belirtilmiş. Onu da belirteyim size buradan. Opel Astra. Renault Megane 2019 model 1.5 dizel otomatik vites 94.000 kilometrede, satış fiyatımız 945.900 lira. Tablomuzu size aktarıyorum. Şöyle aracın dıştan da görseline bakalım. 2019 model Renault Megane. Opel Astra 2018 model 1.6 otomatik vites 162.000 kilometrede. Satış fiyatımız 799.900 lira. Tablomuzu size hemen aktardım buradan. Aracı şöyle dıştan da hemen gösteriyorum. 2018 model Opel Astra otomatik vites aracımız. Göstereyim. Temiz duruyor bu şekilde. Bilgilendiren buradan hemen belirtmiş olalım. Fiat Linea 1.3 147.000 kilometrede servis bakımlı kazasız aracımız. Satış fiyatı 599.700 lira. Tablomuzu hemen aktarıyorum sizlere. Aramak isteyenler için de bilgimiz var. 2017 model Fiat Linea'mız. İlgilenenlere buradan belirtiyoruz. Peugeot 301 1.6 dizel 92 beygirlik aracımız 177.000 kilometrede, orijinal kazasız hasarsız diye belirtilmiş. Satış fiyatı 569.700 lira. Şöyle tablomuzu aktardım sizlere. Şu aracı hemen dıştan da size gösteriyorum. Düzgün temiz duran bir aracımız. 2009 model Mercedes C180 aracımız benzinli, LPG yok diye belirtilmiş. Otomatik vites, değişeni yok aracımız. Hasar kaydı yok. Temizlik boyası var sadece diye belirtilmiş. Kilometremiz 188 binde, 12 ay kredi kullandırılabilir diye belirtilmiş. Fiyatımız da 775 bin lira satış fiyatımız var. 775 bin lira satış fiyatımız var. Şöyle aracın hemen görselini size aktarayım. 2009 model Mercedes C180. Görseli düzgün, temiz. Tavan kısmında biraz güneş yanığımız var gibi sanki. Şöyle gördüğünüz gibi. Onun haricinde düzgün duran bir araç gibi gözüküyor.
2022 model Fiat Egea Cross 1.4 aracımız 39.000 kilometrede 0 gibi diye belirtilmiş aracımıza. Satış fiyatı 829.750 lira. Tablomuzu da şöyle aktardım sizlere. Ön camımızda çatlak var gördüğüm kadarıyla. Haricine bakıyorum aracımızın genel görüntü olarak. Ufak tefek çiziklerimiz var şimdi, yok desek olmaz. Belirli yerlerinde ufak böyle yüzeysel çiziklerimiz var. Haricinde aracımız düzgün. Ön camımız çatlak sadece. Opel Corsa 2021 çıkışı diye belirtilmiş aracımız. Aracımız 78.000 kilometrede, satış fiyatı 779.750 lira. Tabloyu da size paylaşıyorum. Aramak isteyenler için de bilgimiz belirtilmiş. Şöyle dıştan da size aktaralım. Görselimizde görüldüğü gibi 2021 çıkışlı aracımız, büyük bir ihtimal 2020 model ya da belirtilmemiş ama ilgilenenlere buradan belirtelim. Opel Corsa. Volkswagen yeni kasa Polo 1.6 aracımız 189.000 kilometrede, satış fiyatı 769.750 lira. Şöyle aracın tablosunu paylaştım sizlere. 2018 model Volkswagen Polo'muz. Şöyle görselini de hemen gösterelim. Jantları falan gayet düzgün, güzel. Görseli de fena değil aracın. Görselimiz de düzgün gayet. Ufak tefek gamzelerimiz var ama araç görseli gayet düzgün. Toyota Corolla 2011 model, kilometremiz 200.000 kilometrede, 1.4 dizel. Aracımızın satış fiyatı 598.750 lira. İlk sahibinden olduğu belirtilmiş. Şöyle tabloyu da size aktarıyorum. Görseli falan fena değil, düzgün. Ön kaputa biraz taş izlerimiz var gördüğüm kadarıyla. Görselimiz de düzgün gözüküyor. Ufak tefek tabii ki sıkıntılar var. İlgilenenlere buradan belirtmiş olalım. Evet, burada şık duran bir Audi'miz var. Audi A4 2021 model, 84.000 kilometrede, satış fiyatı 2 milyon 100 bin lira. Şöyle tablomuzu size göstermiş oluyorum hemen aracımızın. Dış görselimiz de böyle bu şekilde 2 milyon 100 bin lira fiyatımız var. Audi A4. Volkswagen Jetta 1.6 2012 model, 227.000 kilometrede, satış fiyatı 719.900 lira. Tablomuzda gösteriyorum size. Aracın dıştan görseli de şöyle göstereyim. Hemen yanlardan, önden.
Düzgün, temiz. 2012 model Volkswagen Jetta. Ford Focus 2012 model. Aracımız 146 bin kilometrede. Satış fiyatı 759.900 lira. Bu tabloyu da paylaşıyorum. İlk sahibinden boyası hatası olduğu belirtilmiş. Servis bakımlı, eksper garantili, istediğiniz yere gösterebilirsiniz diye de alta not düşülmüş. Özellikle boyası olduğu zaten yanda da hemen belirtilmiş. Aracımızın hemen dış görselini de şöyle aktarayım sizlere. 2012 model aracımız fena durmuyor. İlgilenenlere buradan belirtelim. Ford Focus 2012 model. Ford Focus 1.6 2008 model 135 bin kilometrede, satış fiyatı 598.900 lira. Tablomuzu da size aktarmış oluyorum. Aracı şöyle hemen dıştan da size görselini göstermiş olayım, görselini hemen. 2008 model aracımız. İlk sahibinden olduğu belirtilmiş. Kapalı garaj arabası. Garantili, istediğiniz yere gösterebilirsiniz diye not düşürmüş. 2008 model Ford Focus. Megane 2 2007 model sedan aracımız. Komple motor sıfır yapılmış aracımızın. Araç 385 bin lira satış fiyatı olduğu belirtilmiş. Kilometre bilgimiz motor yeni yapıldığı için herhalde belirtmemişler. Şöyle tabloyu da size paylaşıyorum. Aramak isteyenler için bilgimiz mevcut. Aracı şöyle dıştan da size göstereyim. Kaputta biraz taş izlerimiz, biraz göçüğümüz falan var. Onu size belirteyim. Dış görseli ufak tefek bazı yerlerde sıkıntıları var. İlgilenenler buradan belirtmiş olalım. 2007 model Megane 2. Fiat Egea 2021 model SA paket aracımız 73.000 kilometrede 1.3 Multijet. Aracımızın satış fiyatı 697.500 lira. Bir parça değişen, yanlarda 4 parça boya olduğu belirtilmiş. Tabloyu ise görüyorsunuz. Paylaştım. İlgilenenler iletişim kurabilirler. Şöyle aracı hemen dıştan da size etrafını bir göstermiş olayım. Aracın kilometresi düşük. Bir parça bir değişen ve 4 parça boyası olduğu belirtilmiş. 2021 model Fiat Egea. Ford Tourneo Connect 325 bin kilometrede aracımız, 1.8 75'lik dizel. Fiyatımız 325 bin lira.
Şöyle bakıyorum, kilometremiz de aynı, satış fiyatımız da aynı tutulmuş. Onu özellikle belirteyim, bakın yanlış söylem olmasın. Kilometresi de 325 bin kilometrede, satış fiyatı 325 bin TL. Onu bilgisini vereyim. 2008 model aracımız. Şöyle aracı dıştan size göstermiş olayım. Tavanda biraz güneş yanıklarımız mevcut. Aracımızın görseli de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Peugeot 301 2018 model 1.6 190 bin kilometrede aracımız. Satış fiyatı 589 bin lira. Tablomuzda paylaştım. İletişim kurmak isteyenler için aracı şöyle dıştan hemen size göstermiş olayım. 2018 model Peugeot 301. Görselimiz düzgün. Ufak tefek kapı yanlarında bir sıkıntısı var. Harici düzgün aracımızın. İlgilenenler buradan belirtmiş olalım. Tofaş Şahin 1992 model 1.6 benzin LPG'li aracımız. Sorunsuz evraklarında sıkıntı olmadığı belirtilmiş. Aracımızın da satış fiyatı 159.850 lira. Kilometre bilgisi belirtilmemiş. Bunlar da biliyorsunuz zaten pek bu yaştan sonra kilometre sorulması zaten gereksiz diye görüyorum. Araç ama düzgün. Kaporta aksam, boyası falan gerçekten bakın görüyorsunuz. Sorunsuz gibi gözüküyor ama şu kısımda görüyorsunuz biraz etek kısımlarında biraz kabarmalar olmuş. Onun haricinde araçta düzgün olduğunu görüyorum. Bir de iç kondisyonuna bakalım. Kapılar açık. Camlar filmli bu arada. Koltukları deri kaplı. Kılıflı sanırsam, deri kılıflı. Şöyle içinde görüyorsunuz. İçi de güzel, temiz. Yani şurada biraz çatlağı var sanırsam şeyin ama ön torpidonun. Kapısı da güzel örtüldü. 92 model Tofaş Şahin. Hyundai Accent 1.3 Admire 2004 model 210.000 kilometrede aracımız, satış fiyatı 398.750 lira. Şu tabloyu size aktarmış oldum. Aracımız otomatik vites bu arada. Onu da size belirteyim. Aracı dıştan da size göstermiş oldum. Biraz yanlarda ufak tefek yerlerde göçüklerimiz mevcut. Şu aracın etrafını dolaştığımız zaman yani orta derece diyebilirim size aracımız için. İlgilenenler buradan belirtmiş olalım. 2004 model Hyundai Accent. Fiat Albea 2009 model 1.3 Multijet aracımız. Şöyle tabloyu da size paylaşayım. Genel bilgileri yazılmış ve altında bugüne özel fiyat diye belirtilmiş ama yani bu her gün içinde olabilir yani. 285 bin lira fiyatımız var. Kilometre bilgimiz belirtilmemiş. Ya bu da şundan dolayı olsa gerek. Bunlar da biliyorsunuz ticari araç olarak çok kullanıldı. %98 diyebilirim bu araçta ticari çıkması. Şöyle biraz inceledim aracı. Yani ticari çıkması gibi duruyor.
Onu size buradan belirteyim. 285 bin lira fiyatımız var. 2009 model Fiat Albea. Renault Fluence 2012 model dinamik paket 1.5 270 bin kilometrede otomatik vites aracımız 565 bin lira fiyatımız var. Tablomuzu paylaşıyorum sizlere, aramak isteyenler için de bilgimiz paylaşılmış. Şöyle aracı dıştan da size göstereyim. Kaportada biraz sıkıntıları var ama görseli fena değil. 2012 model Renault Fluence. Ford Corner 2018 model 150 bin kilometrede satış fiyatımız 715 bin lira. Tabloyu da paylaşıyorum. Aracımız 1.5 dizel 100 beygirlik. Ayrıca aracımız görmüş olduğunuz gibi otomobil ruhsatlı, yani 2 yılda bir muayenesi olan araçlardan. Şu aracı dıştan da size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi aracımız görseli de fena değil. İlgilenenlere buradan belirtmiş olalım. 2018 model Ford Corner. 2019 model Hyundai Tucson 125 bin kilometrede satış fiyatı 1 milyon 270 bin lira. Bu tabloyu paylaşıyorum sizlere. Genel bilgisi paylaşılmış. Şöyle aracın görselini de hemen size göstermiş olayım. Temiz, düzgün duran bir aracımız. 2019 model Hyundai Tucson. Bu haftaki pazar videomuz da burada sonlanıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımızın desteği ihtiyacı var. Gelişmesi, büyümesi açısından. Ayrıca da pazarı da şöyle değerlendirecek olursam tabii ki önceki geçtiğimiz haftalarda söylediğim gibi piyasada bayağı bir aşırı durgunluk var. Yani araçlar şu anda yani eskiden %70 satılıyorsa şimdi %20'lerde satılıyor diyebilirim. Yani düşüş oranını söylüyorum sizlere. Tabii ki araç hiç satılmıyor diye bir şey yok. Her zaman araç her zaman satılır ama şimdi çok satılan dönem vardır, az satılan dönem vardır. Şu anda biz az satılan dönemlerdeyiz. Onu belirtmek istedim. Dediğimiz gibi piyasamız bu durumda, size elimden geldiği kadar aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. İlginizden dolayı da tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.